Arkadaşlar şimdi salı günü ayın kaçı oluyor? 11'i mi oluyor? Salı günü quiziniz var 5. ders saatinde. Orada 10. sınıflara yönelik şöyle bir çalışma yapıyoruz. Bunlardan quizde çıkabilir. Bu tarz bir 15-20 tane soru işlem pratiği üzerine sorgulayabiliriz. Pisagor. İlk olarak Pisagor. Dik kenarlar belli ise karelerini alıp toplarsın. 9, 4, 13 kök içinde yazarsın. Kök 13. Dik kenarlar belli. 49, 16 toplarsın. 65, kök 65. Eğer hipotenüs belli ise, dik kenar belli ise karelerini çıkartırsın. 25, karesi 4, 21, kök 21. Hipotenüs belli, dik kenar belli. 49, 16 çıkart bunları 33, kök 33. 49, 9, kök 40. Tabi eğer kök 40 böyle bir şey varsa bu daha da çıkabiliyor dışarı. 4 çarpı 10 olduğu için 2 kök 10 diye çıkartabiliriz. Tamam. Burada size söylemem gereken çok önemli kısa yollar var. Onu şuraya yazalım. Eğer kenarlar arasında 1'e 2 varsa uzun uzun Pisagor yapma. Kısanın kök 5 katıdır. Kenarlar arasında 1'e 3 oran varsa kısanın kök 10 katıdır. Kenarlar arasında 2'ye 3 oran varsa kısanın yarısının kök 13 katıdır. Çok önemli bir bilgidir bu. Yani burada mesela şöyle bir tane soru var. Burası atıyorum 4, 12. X kaçtır? Sen burada 144, 16 bunu mu yapacaksın? Hayır. 1'e 3 olduğu için kısanın kök 10 katıdır. 4 kök 10'dur diye hemen yapıştıracaksın cevabı. Mesela şurada 4'e 6 aslında 2'ye 3 değil mi? 2'ye 3. Kısanın yarısının kök 13 katı. Hemen 2 kök 13 diye yapıştırabilirsin. Ama o an sınav heyecanını göremedin diyelim. Karesi 36, 16 toplayınca kök 52 diye de tabii ki yapabilirsin. O da zaten 2 kök 13 diye çıkar. Bir de arkadaşlar şöyle özel üçgenler var. Özel üçgenleri bilin. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Bunu ve tabii ki katlarını. Özellikle bunun katlarını çok iyi bilin. 3, 4, 5'in katları nedir? 6, 8, 10, 9, 12, 15, 12, 16, 20, 15, 20, 25 diye gider. Özellikle bu 4 katı çok iyi bilin. Devam ediyorum. 30, 60, 90 üçgeni ve 45, 45, 90 üçgeni de sorgularız. 30, 60, 90 üçgeni 30'un karşısında A, 60'ın karşısında bunun kök 3 katı, 90'ın karşısında 30'un karşısındakinin 2 katıdır. Şimdi şu sıra 30'un katı karşısı. Bu sıra 90'ın karşısı, bu sıra 60'ın karşısı diye düzenledim. Hemen 30'un karşısı çok basit. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı kök 3 katı. 90'ın karşısı bunun 2 katı 8. 30'un karşısı 5 ise 60'ın karşısı 5 kök 3. 90'ın karşısı 2 katı 10. 30'un karşısı 5 kök 2 ise 60'ın karşısı kök 3 katı 5 kök 6. 30'un karşısı 5 kök 2 ise burası 10 kök 2.
30'un karşısı 3 kök 5 ise 60'ın karşısı kök 3 katı 3 kök 15. 90'ın karşısı bunun 2 katı 6 kök 5. Devam ediyorum. 90'ın karşısı belli ise hemen 30'un karşısına geçiyorsun 2'ye bölüp. 12 ise yarısı 6. 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 6 kök 3. 90'ın karşısı 18 ise 30'un karşısı 9. Burası 9 kök 3. 90'ın karşısı 10 kök ise 30'un karşısı yarısı 5 kök 2. 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 5 kök 6. 90'ın karşısı 10 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı 5 kök 3. 60'ın karşısı bunun kök 3 katı kök 3 kök 3 3 yapar. 5 kere 3 15 yapar. 90'ın karşısı 24 ise 30'un karşısı yarısı 12. Burası 12 kök 3 yapar. Tamam. Burada çok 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 önemli bir kısa yol var. Kök 3 ile bölmenin kısa yolu 3'e böl kök 3 ile çarp. Bak 60'ın karşısından 30'un karşısına geçerken ne yapıyorsun? Kök 3'e bölüyorsun. 3'e bölüp kök 3'e çarpıyorsun. Yani 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı 5'tir. Bunu yapmak için macera aramaya gerek yok. Ama 60'ın karşısı 18 ise 30'un karşısını bulurken 3'e böl kök 3'le çarp. 90'ın karşısı bunun iki katıdır. 12 kök 3. 60'ın karşısı 24 ise 30'un karşısını bulurken 3'e böl 8 kök 3. 90'ın karşısı iki katıdır. 60'ın karşısı 27 ise 30'un karşısı 3'e böl kök 3'e çarp. 9 kök 3. Burası 18 kök 3. Son olarak 45 45 90'dan bahsedeceğim. Videoyu bitireceğim. 45 45 90 üçgeninde de AA A kök 2'dir. O zaman ikizkenar dik üçgen 4 4 4 kök 2 5 5 5 kök 2 3 kök 5 3 kök 5 kök 2'ye çarparsam 3 kök 10. 7 kök 3 7 kök 3 kök 2'ye çarparsam 7 kök 6. Bu çok basit. Dik kenardan hipotenüse geçmek. Ama hipotenüsten dik kenara geçerken de şu kısa yol. Aynı kısa yol. Kök 2'ye bölmenin kısa yolu. 2'ye böl kök 2 ile çarp. O zaman burada burası 10 kök 2 ise tabii ki hemen bunun 10 10 olduğunu görürsün. Bu çok kolay. Ama böyle olunca kısanın yarısının kenarın yarısının kök 2 katı. 2'ye böl kök 2 ile çarp.